Evet arkadaşlar, bir hafta daha geçmiş. 17 idi, 24 oldu. Bir hafta sonra bugün 25. Normalde bu hafta TYT fizik bitecekti. Ama TYT fizik bitmedi biliyorsunuz. Geçen hafta, şu hafta TYT Biyo'yu bitirdim. Bu hafta TYT fizik bitecekti. İşte TYT fizik bitmedi. Normalde şu an TYT kimya çalışıyor olmam lazım. TYT fiziği bitiriyorum. TYT fizikten daha 3 konum var. Olmadı. Neden olmadı? Geçen hafta ya kafam bozuktu. <laughs> Ya olmadı yani, belki sevdiğim kızı başka bir erkekle görmüş olabilirim. Belki red yemiş olabilirim ama hayatta var. Bu tür şeyler var. Ben de meyilliyim zaten kafam bozuk olmasına. Yani 90% of the time zaten, yani %90 kafam bozuk, ne zaman düzgün oluyorsa. Neyse, magnezyum B12 ne bok varsa alıyorum. Hepsini alıyorum kafam düzelsin diye. Spor falan geçen hafta 2-3 kez spor yaptım. 2-3 gün spora gittim. İşte her neyse, geciktim. Geçen hafta fail yedim. Lanet girsin. Önemli olan süreci yönetmek diyorum. Yöneteceğim bu amına kodumun sürecini. Ya red yemek var, şey var, kafam bozuk oluyor. Bazen olmuyor. Bazen de olsun ama amını feriştahını sikeyim. Tamam mı? Bu hafta olacak ama. 2 güne şu TYT fiziği bitireceğim amına koyayım. TYT fizik ya en azından bu hafta biter. Şu TYT kimyayı da baba konularını bitiririm bu hafta. Haftaya da full TYT mat basacağım zaten. Okul başlayacak diğer hafta. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Çok sikik bir haftaydı. Ama bu hafta öyle olmayacak lan. Bu hafta kendime geleceğim. Bu hafta spor, kendime odaklıyım amına koyayım. Bir tane hayatımız var lan. Tek atımlık barut.